Aynen. Hadi bakayım, videoyu da açtım.
Evet evet.
Burada ev de az. Burada ev çok. Araba geliyor.
Buraya mı geliyor yoksa geçiyor mu acaba?
Vallahi geçti. Gitmiş de olabilir, bilemiyorum. Alt taraftaki evlerde de durmuş olabilir. Bir bakacağım. Bence geçip gitti ya. E, arabayı gördüm yüz beşte. Etrafında dolaşıyor evin.
yüz beş aşağıda mı? Ha, bindi.
Bir jip var, bir de jip var. Jip kaçıyor.
Sıkalım mı?
Ben sıkayım mı? Sıkalım mı?
Sık ya.
Arabanın arkasındaki bir tane yedi.
Aracı Biri bir tane.
Oo.
Bir daha. Hadi güzel.
Dur. Araba mı düştü?
Araç. Aynen.
Ee, önümüzdeki ağacın orada sol tarafta.
Karşıda mı? Eve mi girdiler?
Yok ki eve girmediler.
Geliyor geliyor geliyor. Ha, gidiyor kaçıyor.
Dört kişi sandı. Ee, onlar araba geliyor aşağıdaki.
Dur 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 orada. iki yüz yirmide durdular.
Evet, bizi arkalayacak.
İki kişi indi. Aynen. Bakıyor oradan bak. Bakıyor oradan, dikkat et. Biri sola geçtiler bak, dikkat et. Sen orada dur, ben arkadakilere şey yapacağım.
Ha, onları sıktılar aşağıdan. Çok güzel kaçacaklar. Kaçacaklar. Aşağı taraf sıktı onlara.
Loot'a gidiyorlar şimdi.
Ee, kulübünün oraya çekti arabayı. Oradan da vazgeçti. Ee, drop'a gidiyorlar herhalde. iki yüz kırka drop attı. Tamam, onlar gitti. Aşağıdaki drone olmasa da bekleyeceklerdi.
yüz beşte bak, yüz beşte adam. Sağdaki. En sağdaki.
Motor mu?
Adam adam işte adam.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Bir tane yedi.
En sağdaki mavi evin dibinden bakıyor. Bir sağında var, bir solunda var. Şu motorların tekerini alsak mı?
Ben şu şeydekiler geldi diye korkuyorum ama.
Tamam, motorun tekerini aldım ben.
iki yüz otuzdakiler.
Şu kulübün önünde adam mı var? Onlar kulübeye bakıp duruyorlar. Ee, yüz kırktaki beyaz araba var ya, arabanın önündeki kulübe.
Ha, ha dur. Kesin onun içinde o.
Tekerini alsak mı? Alalım mı?
E, deminkiler mi? Alalım mı aslında?
Ben tekerini alıyorum. Ön tekeri aldım. Sa-
Araç geliyor galiba. Geldi. Geldi.
Çıktı çıktı.
Teklideymiş benim şey. Ana. <laughs>
Çok şey diyoruz. Geldim ben.
Ağrı kesici istiyor musun?
Çok var bende çok.
Lazım. Tamam.
Alana gidelim yavaş yavaş.
Benim şey tek teklideymiş ya. Bir görsen.
Niye?
Adama tık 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 diye vuruyor.
K iki mi?
<laughs> Aynen teklide kalmış nedense.
Buraya araba geldi mi?
Vallahi geldi gitti bir ara ama.
Arkamı gel bak, adamlar görüyor musun? Açıkta bak. üç yüz elli beş. Yattı. üç yüz kırk dört metre.
Çok güzel, helal.
Ne güzel de yattı yere. Tepesine bir adam daha gidiyordu. Ev, ev dolu olabilir. Sen en soldan. Keşke alan kapanınca çıksaydı.
Şöyle mi gidelim?
Bence kayalar dolu da yine bir dikkat et.
Bak. Oo, kulüp orası. Devam et, devam et, devam et. Oo. Hey, maşallah. Sol, en sola gel.
İyi sıyırdık.
Devam et, devam et. Şu önümüzdeki, önümüzdeki çukura doğru git bak. Sağda çukur görüyor musun? Hah, orası.
Heh, gördüm gördüm.
Sola sola, daha sola, daha sola, daha sola. Ha, sol sol sol. Soldaki kayada. Oraya bak.
Buraya mı?
Ha, burada bir dur bakalım. Orası da alan.
Bir öndeki çukura geçebiliriz daha sonra.
Alan değil zaten burası. Arkamıza bakalım da. Yılan olmasın.
Yukarıdaki çukurdan şey yapıyorum. Kayalardan çok şey yapıyorum.
Bak gel. Şu önümüzdeki çukura girebiliriz. Eğer sağ tarafta adam yoksa sıkıntı yok. Çok ileride adam var. yüz doksan. Oh, bir tane yedi. Buggy'yi getirsem mi yanımıza ya?
Buggy ile işimiz olur mu? Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki. Bir tanesine vurdum şu yüz seksen tarafına. Dikkat et de. Me, me.
iki yüz seksen.
Smoke var. Smoke var kayada. Sıkıyorum smoke'u.
Ağaçtaki ne oldu? yüz seksen beş ağaç.
Motoru duydun mu?
Duydum ama ileride sankiydi ya.
Bence arkamızdan geldi sanki.
Anlamıyorsun.
altmış beşten mi geldi? Çıktı adamlar.
Abi ben de vurdum ya. Yap. Of.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Adam bir güzel yerde yatıyor, tamam mı? Kafası dur görünüyor.
Görüyor mu beni?
Gel gel gel. on sekiz saniye kaldır.
Adam çok net görüyordu bizi ya.
Benim, benim bilgisayar kasacak şimdi atacak.
Hadi ya. Deseydin bizi bir tane atardım.
Ulan.
İleri doğru smoke atacağım. Başka smoke kalmadı zaten.
Atmadı hayret. O yerde yatanı indireceğim ya. Sol üstte.
Sol üstte de ben şimdilik bekleyeceğim. Şu sağımızdakiler çıksın bir. Şu kaya var ya. Sevse eğer. Çok güzel sıçtı.
Aldı onu. Bana gel. Kaya inşallah dolu değildir. Kaya dolu değil. üç kişi kal. Teke.
Nerede o ya?
ikiye bir oynuyoruz. ikiye bir.
Nerede?
ikiye bir. Sakin olalım dur. Boost'unu bas. Boost'unu doldur. Çayımı da yudumladım. Çok güzel. Kendini sumaklıyor.
Aynen.
Arabayı aldı. Arabayla gelecek. Ben Simon içinden gireceğim.
Ben açıktayım. Oo helal.
Ya. <laughs> Kaldırma, kaldırma kiti varmış.
Gel gel gel.
Ben nasıl yapacağım?
<laughs>
Ben katılamıyorum. Winner winner chicken dinner ha.
Olmuyor mu?
Olmuyor olmuyor.
Aynen.
Helal.